Olduğu konuşuldu ve bazı hakemlerin de tansiyonu yüksek maçlarda, örnek veriyorum hocam şu anda Galatasaray Yeni Malatya kırılma bir maç. Bazı hakemlerin bu maçlara çıkmama isteği varmış.
Niye?
Tansiyonu kaldıramayız diye baskıdan dolayı.
Tansiyon ilacı alsınlar o zaman. Kaldıramıyorsalar. O zaman niye hakemlik oldu? O zaman ben de şimdi bu maça çıkmak istemiyorum. Tansiyonu yüksek maç. O zaman niye teknik direktör oldum?
Evet.
Öyle bakacaksın olaya. Futbolcu diyecek, hocam bu maçta oynamıyorum çok tansiyon yüksek maç.
Kesinlikle hocam. Tansiyonu yüksek.
5 kişi maça çıkmak istemiyor. O zaman niye profesyonel futbolcu oldun?
Veya neden bu işten ekmek parası kazanıyorsun?
Evet. Bu işten para kazanıyorsun. Evine ekmek gidiyorsun. Aileni geçindiriyorsun. Senin için stada gelen o kadar millet var. Televizyonda millet var. Öyle bir ortaya atma yetkin yok. Ben çıkmak istemiyorum. O zaman çıkma. Hiç kimse çıkmasın o zaman.
Peki hocam sizce yabancı hakemlerin artık Türkiye'ye gelmesi gerektiğini düşünüyor musunuz? Çünkü bu sene özelinde hakemler gerçekten çok konuşuldu hocam.
Vallahi ben düşünmüyorum. Ben hala Türk hakemlerine güveniyorum ve inanıyorum. Ama onlar da kendilerini iyi analiz etmeleri gerekiyor. VAR'ın ilk senesi oturup hangi maçlarda neler yaptılar, nasıl karar verdiler, doğru, yanlış, kendilerine baskı ettirtmeyecekler.
Evet.